بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال Arkadaşlar, e, Malatya basınında biz bırakan isimlerden biri olan e, başkanımız Haydar Karaduman e, e, ölüm gününün e, dolayısıyla biz de ederiz. Haydar Karaduman Malatya Gazeteciler Cemiyeti'ni kuran, Doğu Anadolu Gazeteciler Federasyonu'nun kurulmasında öncülük eden, Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu'nun kurucuları arasında yer alan Malatya'da doğmuş, büyümüş ve Malatya Yerel Basını'na hizmet eden üstadlarımızdan biriydi. Kendisi 4 yıl önce kaybetmenin vermiş olduğu üzüntü içerisindeyiz. Ama onun bıraktığı yerde de Malatya Gazeteciler Cemiyeti'ni alarak görevi, onun ilkeleri doğrusunda aynen devam ettirmeye çalışıyoruz. Ve onun çok istemiş olduğu Türkiye Spor Yazarları şubesinin Malatya'da kurulması konusunda da son bir genel kurulda da bu karara alındı. Yakın zamanda o şubeyi de kurmuş olacağız. Bu nedenle Malatya Gazeteciler Cemiyeti yönetim kurulu olarak başkanımızı tekrar rahmetle anıyoruz. Bundan sonra da onun bıraktığı yerde bayrağı daha iyi yerlere götürmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün de mezarına kranfil bırakmaya geldik. Katıl tüm katılanlara, özellikle de mezarlıklar müdürümüze teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz. cennet olsun. Canbaylar evet. oradan şey değişti. Kim da? Kim ya? Kim oradan komşardan?